Herkese selam.
Selamlar.
Şimdi bir tane hareket varmış. Bunu erkekler yapamıyormuş. Sadece kadınlar yapıyormuş.
Evet. Sen yapabildin mi?
Ben denemedim. Ondan sonra <laughs> deneyeceğiz. Gerçekten öyle mi? Bakacağız.
Kızanları bir çekin.
Şimdi bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum çekin bakalım. Onun üstüne basarım düşüyoruz ya. Hadi bakalım.
Bak şimdi hareket şu. Birazcık daha gideyim görünsün. Şimdi şu. Aldım. Banana sopası. Aldım.
Beyler nasılsınız?
Bir şey olmaz.
Ya ne yapacaksın?
<laughs> Oğlum bırak. Bu. Gördün mü? Yemin ediyorum görmedi.
Gördün mü?
Bunu dene.
Böyle yapacağız.
Ayağına. Anatomik olarak bunu erkekler yapamıyormuş yani. Onu <laughs> geçireceksin. Hadi. Hadi. Heh. Yer titredi yemin ediyorum. Hadi. Ya yapamıyormuş.
Ama zor. Yaptım ama. Zor geçiyor. Dur bir dakika.
Hadi. <laughs> Yer titriyor.
Oluyor. Oluyor yap. Ama zorluyor.
Mission fail.
Yaptık.
Yapabiliyormuş.
Yapımı zorluyor. Zor. Yani olduğu kadar.
Dene.
Olduğu kadar.
Deneyin. Eğer yapamayan falan varsa yorumlara yazsın, yoksa sadece kocama mı özel?
Evet. Çok yetenekliyim o yüzden. Yetenek fışkırıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadarcıktı.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.